Ekrem Bey merhaba, merhaba. Köyde bahçe dubleks almak istiyorum ama hepsi kiracılı. Kiracılı ev almayacağım. Boş eviniz var mı? Evet var. Bak buradan, şuradan havuza iniyorsun şu boşluktan. Bu da alt balkonu. Bu da bahçesi. Hani var deyip de içini doldurmak lazım o yüzden. Biliyorsunuz tüm odalar alttan ısıtma ve klimalı. Diğer yatak odamız. Tuvaletimiz. Aşağı inelim. Aslına bakarsanız bu evi diğerlerinden ayıran özellik Nolte mutfağı. Yani bugünün rakamlarıyla tahmin ediyorum 50 bin euro civarında bir mutfak yapılmış. Kahve makinesinden Miele, ankastreler, set üstü, tüm set Miele ile döşenmiş. Hani farkı nedir derseniz bu alt bahçeleri biliyorsunuz. O da genişçe. Valla farkı mutfağı. Çok iyi mutfak. Villalarda yok bu. Burada bir tuvalet daha var. Bahçe çıkışı da güzel. Bahçe de yeterli. 60 metrekare bandında. Evde masraf yok. Herhangi bir durum yok. Temizle ve otur. Ekrem Yörükoğlu Köy, Zekeriyaköy. Satılık bahçe dubleks. Fiyat sorunuz.